Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Stumble Guys oynayacağız. Yani bayağı hep Dark Riddle falan oynuyoruz. O yüzden Dark Riddle'dan sıkıldım. Birazcık Stumble Guys oynayacağım. Aa, bakın yine etkinlikler kısmında değişik değişik şeyler var. Ben bir normal bir gireyim. <laughs> Bir normal gireyim arkadaşlar. Siz de eee, ben oyuna girerken abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman. Bakalım oyunumuz ne olacak? Aha, şu karlı şey var ya. Ice Eats, o çıktım. Apo oynayamadım ya. Oyun birazcık az önce kastığı için görmedim. Ay çok kayıyor ya burası da. Lan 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 lan. İş geberiyorduk ya. Hayır, hayır, hayır. Aşağı uçtuk. Hop hop. Hayır, hayır, hayır. Ha, tamam. Gebermedik. Hayır, çarpacağım. Hayır. Lan nereye? Nereye gittin lan? Al. Abi. Hı hı. Ah, tamam. Tamam arkadaşlar, geçtik. Geçtik. Zordu baya. Evet arkadaşlar, buraya geçtik. Bakalım ikinci seviyede ne olacak? Aha, Block Dash ama klasik çıktı. Klasik de olsun. Ben çok seviyorum bu oyun modunu. Lan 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 lan, gebereceğim şimdi. Nazar değecek. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor oğlum? Sakin daha. Ben böyle en önde beklemeyi seviyorum. Ay, sevmesem mi ya? Sevmeyeyim ya. Tamam tamam, iyi de sıkıntı yok. Birazcık şey daha. Ha. Sakin ya. Çiftli şeyler birazcık sıkıntı oluyor arası. Ama onları da geçiyoruz Allah'ın izniyle. Onun bir ufak bir taktiği var. Lan lan lan, ne yapıyorsun? Beni tutuyor ya şerefsiz bak. Hayır hayır hayır. Hayır, geçtim Allah. Allah'ım sana şükürler olsun. Ah. Abi çok yetenekli lan bu adamlar. Hayır hayır hayır. Kazandım. Abi nasıl kazandım? Abi.
Bak tam lazere gidiyordum. Oyun bitti. Allah'a şükür. Şimdi e, parkurlu markurlu bir şey olmasın da böyle elenmeli olsun. Çünkü sona kalınca öyle daha kolay kazanıyoruz. Bak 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 dediğim gibi. Lazer tracker çıktı. O zaman ben kazandım abi büyük ihtimalle. Ama şimdi büyük konuşmayalım. E, benim takımımdakiler de iyi yani. Oğlum ben niye yavaşım? Çok biraz yavaşım gibi geldi. Ha, tam normal oyun. Bir an e, yavaşım, yavaşlamışım gibi hissettim de. Ha düştü şu e, Surge'e benzeyen Brawl Stars'taki olan eleman düştü. Kaldık beş kişi. Oo abi zor ya. Kaç tane birden geliyor? Tamam, buraya da geçtik. Buraya da geçtik. Buraya da geçtik. Oğlum çok iyi oynuyor lan elemanlar. Hayır lan. Lan ben nasıl... Ya abi ne yaptı ya ben? Abi oradaki adam beni tutmasaydı kazanacaktım. Ha, Seyithan da oyuna geldi. Dur o zaman parti oluşturalım arkadaşlar. Bu ne be?
Bu ne?
Nadir diyor. Döv.
Böyle bir şey var mıydı?
Döv. Lan muz patladı. seksen altın ver, çok değerli.
Bir anda kendi oynaksın.
Dur.
İskelet çok güzelmiş.
Normal bir parti oluşturduk. Şimdi Seyithan'ı aynı partiye sokalım. Arkadaşlar.
Benim adım neydi?
Bir dakika arkadaşlar. Ufak bir sıkıntı yaşıyorum. Hemen hallediyorum. Bir dakika. F altı sekiz F T. Yanlış yazdım lan. Ya F T yazmışım. T lan sildim. iki F yok. iki beş F oğlum yazamıyorum. Ne oldu bana? altmış sekiz T. Heh, oldu. Al Seyithan.
Geldim.
Evet, hadi başlayalım. Hiç şeye gerek yok. Beklemeye.
Oğlum iskeletler ne lan? Çok güzel lan. Efsanevi mi?
Bilmiyorum. Benim Numan's Games hesabımı hatırlıyor musun? Ee, altın şey falan vardı.
Hatırlıyorum. Bende de altın. Bende altın. Mister Beast. Değil mi?
Sen e, ismin de Kahraman Kol senin. Numan's Games, e, Numan's Games diye bir hesabımız var.
Ne? Olsun, dinozor şeyi ne lan?
Ha Numan's Games hesabı senin e, kaybettiğin telefonda kaldı.
Onu anlamadım. Evet, evet. Evet, öyle kaldı.
Evet. Aa yine bu şey çıktı. Nasıl bir şans? Yani şans değil, kötü şans.
Evet ben Haribo ayısı var lan orada. Abi. Abi. Lan videoyu kapatmışım. Abi ne oluyor? Ben niye yavaşladım? Abo abi oyun iyice gitti. Ben hep senin yüzünden. Abo ben geç geç geç. Hop atla bakayım. Hop hop. Abi niye ben niye bu kadar yavaşım? Bak psikolojim bozuldu.
İkinciyim ben.
Hop. Ben ikinciyim.
Ben ikinciyim. Allah
Oha uçuyor lan şuradaki adam.
Bakın.
Uçuyordu bak öyle.
Üç. Çünkü velet o. Veletler uçuyor değil mi?
Aa Muş. Aga be Muş elendi ya.
Bana. Banana eğlendi bananamız.
Muş. Muş gitti Muş.
Hadi Allah.
Ortaklaşa çalışma olarak yayınlayacağım, tamam mı bunu? Hani iki kanalda aynı anda yükleniyor ya.
E, benim telefonum yok.
Bu telefondan hesap değiştirilebiliyor. Aha! Stumble Code çıktı.
Arkadaşlar bu videoyu benim telefon... Ay benim kanalımdan da izleyebilirsiniz sevgiler.
Yani öyle bir şey var mı bilmiyorum ama yani ikimizin kanalında yüklü olarak gözüküyor. Herhalde evet böyle işliyor. Mantığı bilmiyorum çünkü hiç denemedim. İlk defa bu özellik geldikten sonra ilk defa birisiyle ortak bir video çektiğim için. Lan lan lan. O yüzden bize de bir ilk olacak, bakalım nasıl bir işleyişi varmış.
Bu bölüm çok zor.
Yok ya, zor değil.
Ama bu bölüm kazanacağım.
Aynen, kaç kez kazandın lan, yalan yok. Abi o en aşağı düştüm.
Ben en yukarıdayım.
Hop artık ben de en yukarıdayım. Burada Shelly mi gördüm ben abi? Niye her yerde Brawl Stars karakteri var? Shelly mi? Ne Shelly? Benzinlik markası o.
Şimdi.
Burada Shelly'yi gördüm ben. Şöyle arkadan gitsem acaba ne olur? Gidemiyormuşum. İkinci oldum.
Allah ben kazanamadım.
Kazanırsın lan. Oğlum bitiş çizgisi orası.
Ben kazanamadım.
Seytan hızlı ol, Seytan hızlı ol, Seytan. Seytan!
Eğlendim.
Kahraman Ko ismiyle olan Seytan. Hani benim kahraman konsol var ya.
Hep hiç kazanamadım ya.
Bu arada arkadaşlar ben kahraman konsol Brawl Stars ismini değiştirdim ha.
Benimki T T
Aha, Laser Tracker geldi. Hop geçtik, evet. Maalesef Seyitansız çok kötü bir oyun.
Ben seni izliyorum oğlum, niye ağlıyorsun?
Seyit sen yoksun yanımda. Aa, yanındaki toz oldu.
Oğlum öleceğim. Düşeceğim lazerden. Çok yakın dur oğlum, geliyor.
Hop hop.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun?
Hopale.
Allah. Ne oluyor lan?
Hopale. Hopale.
Hadi.
Habere.
Ya ağlama oğlum.
Ağlıyorum. <laughs> Ağlıyorum vallahi arkadaşlar. Bu ne oğlum? Vallahi billahi. Çocuk haklı. Beyler, biraderler, ee, Şeyh Şabaniler, veliler. Hı.
Ne diyorsun?
Oğlum bu ne?
Oğlum tabii ki bütün herkes ölür oğlum bunda. Çok
Ama ne olur ne olma.
Heh, güzeldi ama. Güzel bir maçtı.
Lan sen neredesin?
Fatih'in yanına bağlanıyorum.
Hayır. Hı. Bir dakika arkadaşlar. Az önce bir şeyler oldu. Birazcık etkinliklerden e, oynayacağım ben. Şu Block Dash e, Rush Team'i oynayalım arkadaşlar. Tamam, bağlanmıyor, tamam. Oo, sekiz kişilikmiş. Allah Allah, niye sekiz kişilik acaba? Niye sekiz kişilik? Çok merak ediyorum doğrusu. Büyük Black Dash çıkacak abi. Ne, niye böyle bir şey? Black Dash de baksanıza. Oğlum bu ne? Bu nasıl Block Dash? Allah'ım sen tövbe estağfurullah. Takımlı mı lan bu? Niye? Evet abi takımlı. Takımlıymış da. Abi dur, takımlı iyi hoş. Geberirsek acaba geberiyoruz mu? Full mu geberiyoruz yani? Yoksa geri doğma var mı? Abu, Abu Zer. Etme çocuğum. Etme çocuğum, etme. Etme. Abi kaybedeceğim. Abi ben, abi ben buraya düşersem tabii kaybederim. Abi kazanmam ihtimali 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 yok ki, ben nasıl kazanacağım? Hay tövbe estağfurullah, adam delirtiyorlar. Ha, buraya düştüm iyi. Lan abi aa, aa. Abi geçsenize şuradan. Nasıl bir değişiksiniz? Geçin. Geçin şuradan ha. Geç kanka. Ha, aferin. Şuradan da geç kanka. Ha, helal. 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 Aferin. Aferin benim oğlum. Ha. Tamam, şuradan da geç. Helal. Oğlum adamlar yer altından blok çıkarıyor. Gel şuradan da ha. Lan. Lan abu. Ya yarabbim hadi Allah'ım.
Çok iyi çıktı. Hala lazer. Abi niye lazer var? Block Dash'te lazer yok ki. Adı üstünde Block Dash. Abi ne oldu az önce? Abi gebereceğim. <gasps> Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım. Abi ben burayı nasıl geçeceğim? Abi buraya adamlar acaba nasıl geçiyor? Hay Allah'ım ya. Ay. Abi. Aa. Aa. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Sakin. Abi. Allah Allah, bulunmak da mı yasak burada? Oyunu oynamaya çalışıyorum. Abi. <laughs> Ha, duruyorum ona da ölüyorum. Durduğum şeye de ölüyorum. Ee, ee. Abi adam ittirdi beni. <laughs> Bu ne ya? Kaybedeceğiz. Abi nasıl bir oyun bu? yedi yüz saat sürdü bu ne? Abi. <laughs> Abi bu ne? Tamam. Heh, geçtim. Geçtim, yenilme. Yenilme sakın. Sakın yenilme. Huh. Geçtik. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Abi. Abi Squid Game üçgeni mi bu ne? Hayır üçgen. Abi üçgen prizmalar var ya hep burada. Aha kare X O X, X O X geldi. <gasps> Abi ama her yerde lazer koyarsam bu ne ya? Lazerli yer mi burası? Lazer köyü mü? Abi ölmekten bir hoş oldum. Hı, ne oluyor lan? Takım pozisyonu geldi. <laughs> Kör oldum ya bu takım pozisyonu. Abi oyun. Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor? Yardım please. Ne oluyor oğlum? Tamam sakin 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 sakin. Hii! Abicim. Ya abi. Tamam. Tamam kanka. Abi. Şuradan geç. Geç. Ama aferin harika. La havle ve la kuvvete illa. Hatim mi indi? Ya bak bu üçgenler çok sıkıntı ya. Üçgen bu üçgen nasıl geçeyim? Aradan geçsin. Aa çok akıllıyım. Ay, ama karın üstüne atlayacak kadar akıllı değilim.
Abo. Bir seviyem yüzde on seviyesine azalmış abo. Kaç çocuğum şuradan, aferin. Abi yine lazer geldi. Ben sanki sonsuz bir döngüdeymişim gibi ama. Allah'ım sen bize yardım et. Şu paradokstan çıkalım ya Rabbim. Abi bitmiyor bu. Hayır. Burada ölürsem psikolojim bozulur. Gece uyuyamam. Hayır, hayır. Gebereceğim şimdi. Abi biz niye? Abi oyun kasıyor. Abi oyun kasma. Kasma kasma kendini. Kasma, rahatla. Rahat bırak. Üçe kadar say. Sakin ol. Şu sonunda bir de şurada lazerleri ölüyormuşum. Hey. Lan lan lan, üçgen oluşuma tanık olduk. Geç. Geç. Hayır. Kare oluştu. Hayır. Abicim geç. Abicim geç. Abicim geç. Abicim geç. Amirim. Amirim. Amir kanım benim. Abi en geriye gideceğiz. Çık. Çık yukarı. Abi en geriye düştük. Abicim yukarı çık. Abicim çık. Abicim çık. Abi sona geldim. Lan altı saniye kaldı. Hayır. Hayır başta. Lan, lan sona geldim, elendim. Sona geldim, elendim. Abi bu nasıl bir oyundu? Of. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Artı olarak da abone ol atmayı falan unutmayın. Görüşürüz.